Evet, saygıdeğer Güvenek Tarım YouTube kanalı takipçileri, tüm çiftçi kardeşlerim, herkese güneşli bir günden merhaba. Ee, patozumuzun iş kısmını, çalışma düzenini, her şeysini çalış göstereceğiz demiştik. Ee, tırmık zaten buradan alıyor. Boğaz arkası. Boğaz şurası buradan arkaya atıyor. Makine genel tanıtımı yapıyoruz. Buradan boğazı temizlemek için yer yapmışlar. Ardından iş kısmı batoz burada parçalıyor. Bir dakika. Ve açması diğer makinelere göre çok, çok basit. Yani genel yenilerde, ötekilerde böyle de. Buradan tıkanma falan olduğunda açabiliyoruz, temizleyebiliyoruz. Boğazdan gelen fasulyeyi burada parçalıyor. Altındaki şu elekten, delikli elekten parçalanan fasulye parçaları, yani parçalanmış şekilde aşağıya düşüyor. Aşağıda da ne diyelim ona, çift e, şeyli, yani ne deniyordu buna, kenarlardan batoz mu deniyor öyle bir şey, çift batozlu mu oluyor öyle bir şey. Hem sağda hem solda var. Çift olması şimdi artık yenilerde hepsinde öyle, her markada öyle de çok aşırı faydalı. Eskiden tek yapıyorlardı. Tıkanma, durma olayı çok oluyordu. Buradan koridora hattına, bu hatta düşüyor. Zaten biçerlerde de böyledir. Eski karapatozlarda da. Burada sarsaklı bir sistem var. Arkaya arkaya itiyor. Elek burası git gel yapıyor, arkaya itiyor. Buradan sonra artık bunların ee, başka patozlarda böyle değil. Buralara bile elek, toprak eleme şeysi koymuşlar. Neyse bunu yanlış söyledim Şükrü, burayı kes. Ee, buradan toprağı eliyor. Burada elemeye devam ediyor. Fan samanı alıyor. Tohumu, deneyi, fasulyenin denesini arkaya atıyor. Arkaya yani git gel git gel yaparak buradan deliklerden basitçe düşüyor. Bunlar da çöplerde ayrışıyor. Buraya gelmez bunlar normalde de. Arada bir geldiğinde arkaya düşüyor. Buradan da yere biz bel, belli bir yerde bir döküyoruz. Hatta buraya birikmiş taş, toprak, her şey. Fan aldığı samanı remo atıyor. Çalışma sistemi tamamen bu. Saman remoktan da samanı yere boşaltıyoruz. Depo hacmi yedi yüz sekiz yüz kilo dediler. Ama dolduramıyoruz tam. altı yüz kilo, altı yüz elli kilo falan doldurtturabiliyoruz. Yoksa dökülüyor dökerken. Yere dökülüyor. Anlamı yok o yüzden. Motorumuz Phantom. Geçen sene bununla er zorlanıyor bayağı ama emeği çok bizde, öyle söyleyelim. Bu sene yatıyor. Bayağı bir yattı Phantom geldikten sonra.
Size bunu tanıtmak istiyorum. Yeni aldım. Ee, Trendyol'dan mı almıştım tam bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir ay oldu. Çok çok kullanışlı, çok beğendim, çok güzel. Tek başına mesela ara dere yerler var. Şurası mesela çok ara. Buraya normal şeylerle yapamıyorum. Tek başına yapamıyorum. Nasıl yapamıyorum? E bir yandan ucunu, hortumun ucunu tutup bir yandan da gres basmak zor. İki kişi lazım. Ama bununla A K D'nin bu. Tek başına yapabiliyorsun. Tek elle tutup öbür elle hortumu yerleştiriyorum. Bir dakika şöyle göstereyim. Bakın. Şu şekilde bastınız mıydı gidiyor. Bastınız mıydı gidiyor. Çok kullanışlı, çok güzel, beğendim. Ama önemli olan kullanışlı olması değil, ne kadar gidecek. Ben önceden dizel taş almıştım. Uzun süre gitmedi. Yani uzun süre gitmedi derken yine o da bir, bir sene, bir buçuk sene gitti. Bir sezon gitti. Acaba bu ne kadar gidecek? Ee, genel olarak patoz bu durumu. Başka anlatmak istediğim, anlatacağım bir yeri kalmadı. Ee, yaptığım telaffuzları, evet, herhangi bir anlatacak bir şey yok. Bir düşünüyorum da öyle. Genel olarak patozun hattı bu anlatımı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hatam, kusurum olduysa özür dileriz. Buradan Şükrü'ye sonsuz depoyu da göstereyim. Bu yani depo. Evet, bize bu fırsatı ağama teşekkür ediyoruz. Ee, anlatabileceğimiz bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi günler dileriz. Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün e, Afyon Şuhut Karadille kasabasında nohut hasa, hmm, fasulye, kuru fasulye hasadı yapıyoruz. Ee, makine tanıtımı için yine buradayız. Makine tanıtacağız. Bugün Nimer markasının kuru fasulye patozunu tanıtacağız. Şöyle göstereyim.
Evet, iç hatlarını zaten daha önce göstermiştim ben gres yaparken, tanıtacağız derken yani genel olarak nasıldır çalışması, yemesi veyahut da burada ne kadara yapılıyor, günde ne kadar patoz edebiliyor, kaç dekar yapabiliyoruz, onların hepsini söyleyeceğim. Özellikle bu iş için en az dört piston kuvvetli, yani yetmiş beş beygirden aşağı olmaması gereken, hatta yani seksen doksan olursa daha rahat yapar, daha rahat olur. Çünkü arada hararet yapıyor bizim motor, yani çok yapmıyor, durmuyor. Beni durduracak derecede değil ama yükseliyor yani, gözle görülür bir derecede hararet çubuğu yükseliyor. Erkut'ta da yapıyordum ama Erkut'ta durmak zorunda kalıyordum. üç piston ee, yetmiş beygir ama üç piston olduğu için aşırı hararet yapıyor. Durmadığım takdirde büyük arızalar açma ihtimali yüksek yani. Şimdi bu fasulye ekiliyor. Ekilişini zaten biliyorsunuz. Dekara yirmi kilo. Ee, dekara on, on kilo bandında ekiliyor. Dekara dönümü karıştırdım pardon. on kilo bandında ekiliyor. Genelde burada Taşpınar tohumu tercih ediliyor bu bölgede. Ee, bu seneki degar verimini söyleyeyim. Her sene fark ediyor bu arada. Mevsim şartlarına göre her sene verim fark ediyor yani. Ne kadar baksan da, her sene aynı bakımı yapsan da, aynı tohumu, aynı gübreyi yapsan da mevsim şartları çok etkili verimde. Ama bu sene verim gerçekten güzel. Hatta fasulye senesiymiş diyebilirim. Hiçbir şey ekmeyip fasulye ekilebilirmiş. Kuru fasulye. Ee, gerçekten güzel bir verim var geçen senelere göre. Fiyat da uygun. Çok güzel, tabandan başlıyor zaten fiyat her sene sezonunda. Yükselip gidiyor ve bu, bu sene taban fiyatı sanırım otuz beş kırk bandında ve elliyi görecek ee, herhangi bir yani çok güzide devletimizin değişik bir ihracat politikası olmadığı sürece, çünkü biliyorsunuz elimizde tonlarca patates olmasına rağmen patates ithal eden e, bir sürü süt ineğimizin kesilmesine rağmen süt inek ithal eden bir ülkedeyiz. Ee, anlatmakla bitmez derdiniz, evet. Ama yapacak bir şey yok, bu ülkedeyiz. Burada yaşıyoruz. Burada doğduk, büyüdük. Bu ülke için üretmeye devam edeceğimizi düşünüyorum.
altmış lira olduğu takdirde dölüm yani degarından bu sene üç yüz kiloyu rahat, üç yüz dört yüz kiloları rahat buluyor herkes yani. Çok az bakmış olsalar yani bilmeyenler bile üç yüz dört yüz kiloları bulabiliyor. Güzel bakanların dölümün degarından beş yüz kiloya kadar bulduğunu gördüm. Ee, daha da iyi bakanlara da daha gitmedim yani, sıradalar. Onların daha da fazla vuracağını, dekoltesini yüksek olduğunu düşünüyorum. Bunun tek derdi su diyorlar zaten de. Ha, neyse, bakımla alakalı şimdi bir video çekmek, bir şeyler söylemek istemiyorum. Herkes kendine göre biliyor bir şeyler. Ama gerçekten suyu düzenli takip ettiğiniz takdirde her şey için öyle ama kuru fasulyede su olmazsa olmaz. Ee, çok fazla bir aşırı ilacı yok. Kurt ilacı veriyoruz bir iki kere. Mantarı bir kere versen yeterli oluyor. Bir kere çapatsan. Çapayı iki yaparsan daha güzel oluyor ama tabii maliyetler yükseliyor. Ee, şu anki girdiğim tarla gerçekten kuvvetli ve güzel bir tarla. Bilmiyorum da dekarda beş yüz kiloyu vuracak gibiler. Onlar da şurada. Ee, zaten videodan sonra döküm yaptığımız video, ben aralarda video çektim onları. Artık Şükrü nasıl gösterecek bilmiyorum, onları gösterecek. Yani dönümüne e, hesabıyla sekiz yüz kilo aldığımızı düşünürsek, elli liradan verdiğimizi düşünürsek sekiz kere beş kırk beş. kırk beş bin Y T L, kırk beş bin Türk lirası dönüm hesabından gelir elde ediyoruz. Ortalama yirmi bin lirasının gider olduğunu düşünürsek yirmi beş bin lira güzel bir para yani. on dönüm eken birisi iki yüz elli bin lirayı kaldırıyor ve aşırı bakım isteyen ağam çağım bir şey değil. Yani şurada on dönüm bir fasulyeye harcadığımız gün sayısını toplarsak bir ay değildir bile. Ama bu mübarek her sene böyle olmuyor. Geçen sene aşırı derecede verim düşüktü. Degarda iki yüz kiloları, iki yüz elli kiloları, üç yüz kiloları görüyorduk. Dekolte düşüktü yani. Bu senesiyle alakalı. Bunun neden oluyor bilmiyorum. Ziraatçılar daha iyi bilir. Ama e, gerçekten yel olduğunu söylüyorlar. Yel yoktu, yel vardı.
Ben de çekelim. Seyirciler istiyor videosunu da. Makineciler arada attı. Hmm. Evet, asılma işi de böyle saman boşaltmış arkadaşlar. Bunu gösteremem diyordum. Bunu da gösterdiğim sizlere iyi oldu. Samanlarımızı böyle boşaltıyoruz. Alan adamlar geliyor. Buradan böyle alıp gidiyor. Serbest alem. Boşaltma sistemi çok ilkel. Ama olsun, ne yapacağız? Elimizde bulunan idare ediyoruz. Evet, Afyon Şuhut Karaadilli'den sizlere selamlar. Böyle de çok karizmatik durdu ha.
Nasıl? Güzel abi maşallah, verim de iyi.